Evet. Hüseyin oturtturdu. Sabah erken saatlerde şu anda kalama sesini duyuyorsunuz. İnşallah acele etme abi. Acele etme.
Acelemiz yok abi.
İlk bir meraya geldik. Ve şu anda ilk atmaya oturtturdu. İnşallah sağ salim çıkaracağız bu balığı Allah'ın izniyle. Güzel bir parçaya benziyor. Hüseyin.
Efendim.
Bir dakika, sen kıvırma hele onu.
Heh.
Olur mu?
Yok abi yok, balık var ya, geliyor ya.
Tamam şimdi. Tamam. Tamam.
Yoruldu
Ama az bir kalamaya sıkmak lazım değil mi ihtiyar?
Yok yok.
Tamam abi. Çok değil, çok değil.
Hiç elleme.
Ellemedim ben.
Evet, şu anda olta bastı.
Kalamanı elleme. Hangi kalamayla durdurduysa.
Tamam. İhtiyar, yardım et kendisine.
Haydi abi.
Yavaş. Evet, aldık balığımızı. Yavaş, yavaş. Yavaş. Ağzına, kenarına, kenarına. Evet.
Abi ağzın
Balık şu anda suda. Çabalarımız sonucuyla kaldırma Hüseyin.
Koyun ben.
Kaldırma abi.
Kakuşta hayat yok abi.
Yavaş.
Nasıl oldu bu gevşedi?
Abi taktır.
Abi kakuş gevşedi.
Abi gel.
Abi şeyden
Bir dakika ses etmeyin hele siz.
Tamam. Elinden.
Şık ses etme. Dur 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 elleme.
Hüseyin, Hüseyin kaldırma.
Bak, hata ediyor ama bak.
Evet, kaldırdık.
Ben ya.
Biraz riskli kaldırdık.
Tamam da hayır.
Şu anda ilk balığımızı aldık.
Hatalı bu kaldırış ama bak.
Hüseyin kardeşim aldı. Eline sağlık. Şu anda pozu veriyor.
Oh.
Gördüğünüz gibi. Getir abi açığa şurayı kenara. Şu anda
Bu kokuşta hayat yok abi, Böyle olur mu?
yavaş, tamam.
Yok abi.
Telaş yok abi. Hayvanımızı aldık. İlk balığımız.
Yerine otur, yerine otur. Otur yerine.
Şu anda Abi.
Ne yapacağım bunu?
Otur sen yerine.
Otur.
Yerine otur, cik de görürsün orada.
Evet abi.
Bak takıldı.
Şu anda gördüğünüz gibi aman hayvanı elinden kaydırdı. Görüyorsunuz abi. Takriben bir 5-6 kilo civarı bir akya. Hüseyin'in eline sağlık diyoruz şu anda. Ve şu anda videoyu kapatıp avımıza geri devam etmek şeyinde kalıyoruz.
Hayır.
Hüseyin kardeşim eline sağlık.
Eline sağlık.
Darısı başınıza.
Cümleten rast gelsin diyorum. Hangisine basıyor abi kapatmak için?
Aynen.